Birazcık bilgi verecekler isterseniz.
Dur, kıpırdama. Ali abi.
Fotoğraf çekimi bitti. Bitti.
Ali baba.
Arkadaşlar, Zirve Dağcılık adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Turgutlu Zirve Dağcılık adına. Şimdi bizim bu etkinliğimiz daha önce planlanmış bir etkinlik. Ancak bu madenle ilgili olan bölümünü TÜRÇEP açıklamayla yarın gerçekleştirecek. Ben de TÜRÇEP'in yürütme kurulu üyesi olarak sizlere bu alanda neler yapılacak onları kısaca anlatmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz şu alan tamamen bir orman alanıydı. Buraları biz 78-82 yıllarında ben Turgutlu Lisesi'nde öğretmenlik yaparken öğrencilerimizi buraya getirip burası erozyon bölgesi olması nedeniyle bu çam ağaçlarını bizim çocuklarımız dikti buraya. Şimdi 34-35 yaşında olan ağaçlar bunlar. Bu ağaçların tümü tıraşlandı arkadaşlar. Ve bu maden 10 yıldır burada olmasına rağmen gerçek anlamda işletmeye geçemedi. 2010 yılında deneme üretimini bitirdi. Deneme üretiminden sonra bir çivi dahi çakamadı, işletmesini kuramadı. Buraya dünyanın en büyük sülfürik asit fabrikalarından birisi kurulacak Çaldağ'ın tepesine. Biz buraya Sakartepe deniyor burası. Buralara 17 metre, 25 metre büyüklüğünde barajlar yapılacak. Oralarda su toplanacak. Bu havuzlardan birkaçı da sülfürik asit karışımlı su olacak. Düşünün, yani erozyon bölgesi olan bir yerde baraj yapacaklar. 17 metre, 25 metre kutru olan. Bunları biz söylemiyoruz. Bunları bilim adamları söylüyor ve bunlar bu madenin ÇED raporunda var. Şimdi bu maden birinci ÇED raporunda, bu ÇED raporu en teknolojik, en ileri teknolojiyle yapılmış. Hiçbir zarar vermeyecek. Doğaya, havaya, suya, canlıya hiçbir zarar vermeyecek demişti. 19 yıl bunun için mücadele etti. Bunu bir kutsal belge olarak ispatlamaya çalıştı. Ancak 2011 yılında 3 tane Orta Doğu mezunu bir mühendise devretti burayı Europon Nikel şirketi. Şimdi onlar diyor ki bu diyor ÇED raporunda yanlışlıklar var. Biz bunu düzelteceğiz diyor. Düzeltmek için de ikinci ÇED'le ilgili değişiklik önerilerini bakanlığa sundular. Daha geçtiğimiz ayda bu çıktı 26'sında.
Onaylandı.
Onaylandı. Bakanlık onayladı bunu. Ancak biz şunu söylüyoruz. Bilim adamları da şunu söylüyor.
Birinci ÇED'den daha tehlikeli, daha zararlı, daha uzun süreli, posa alanlarının daha geniş alanlara yayılacağı ve 15 yıl süreyle burada çalışacak olan birinci ÇED'de madenin 21 yıl süreyle çalışacağını iddia eden ve onu yazan bir ÇED raporuyla karşı karşıyayız. Biz bu ÇED raporunu TÜRÇEP olarak ve Turgutlu Çevre Gönüllüleri olarak asla kabul etmiyoruz. Asla da kabul etmeyeceğiz. Biz 10 yıldır mücadele ediyoruz. 10 yıllık mücadele sonucunda bu maden burada çalıştırılmadı. Gerçek işletmesini kuramadı. Bu nedenle de önümüzdeki süreçte de biz bir tek ağacın bile burada kesilmemesi için mücadelemize devam edeceğiz ve ölümüne mücadele edeceğiz. Çünkü bizden sonra bu topraklarda bizim çocuklarımız ve torunlarımız yaşayacak. Onların kanser olmasını istemiyoruz. Bu kadar açıktır. Bu açıklamayı yaptıktan sonra da şu önümüzde gördüğümüz devasa alan tamamen ormandan temizlenmiş, ağaçtan temizlenmiş bir lit yığını alanı. Bunun bir bölümü büyük ölçüde posa yığını olarak kullanılacak. Yani maden üretiminden sonra kalan o kirli sülfürik asitle yıkanmış toprağı gördüğünüz şu alanlara serecekler. Ve 40'ar metre yüksekliğinde 1 kilometre uzunluğunda devasa dağlar oluşturacaklar. Ve diyorlar ki bu asla hiçbir zararı yok bunun diyorlar. Ne yapacaklar biliyor musunuz? Bu devasa lit yığınlarının altına ve posa yığınlarının altına 1,2 milimetre olan membran tabakası yayacağız. Onun üzerine işte bir 80 santim kil tabakası döşeyeceğiz. Onun üzerinde de çiçek yetiştireceğiz diyorlar. Bizi salak sanıyor bunlar, bu madenciler. O nedenle biz bu madenin burada çalışmaması için mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu bizim etkinliğimiz, zirve dağcılığın etkinliği de zaten bu Çaldağ'da çıkarılacak madene hayır etkinliğidir. Sizlerin bu etkinliğe katılmanızdan dolayı büyük mutluluk duyduk. Bu ancak birlikte mücadelenin sonucunda ancak gerçekleştirilebilir. Bu vahşi madenciler buradan kovulabilir. Bu vahşi madencileri kovmak için de hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Artık Çaldağı sorunu Turgutlu'nun sorunu değil, Türkiye'nin sorunu olmuştur. Bu nedenle de hep birlikte bu mücadeleyi yürütmek istiyoruz. Sizin de bu mücadeleye destek vereceğinize inanıyoruz ve size tekrar tekrar katılımınız için teşekkür ediyoruz.
Yavuz Bey şurayı çek Yavuz Bey. Tamam.
Tabii bir tek zirve grubu.
Evet, sorusu olan varsa soruları alabiliriz.
Bir tek zirve grubu katılmıyor. Buraya başka trekking grupları da var.
Ben
Biz Manisa'dan Anemon Treking grubu olarak da buraya katılıyoruz.
özür dilerim.
Onları da söylerseniz çok seviniriz.
Tabii, tabii, tabii. Değerli arkadaşlar, unuttum, özür diliyorum. Tabii ki dışarıdan gelen Salihli'den, Manisa'dan gruplar, Uşak'tan gelen arkadaşlarımız var.
Uşak.
Onların katılımıyla da tabii çok daha mutlu olduk. Ben İstanbul'dan gelen arkadaşlarımız var.
Uşak'tan gelenler var.
Yani bunları unutuyoruz. Şimdi bu bir basın açıklaması değil, bir sohbet bu. Yarın yapacağımız için basın açıklamasını biz orada onları daha net bir şekilde duyuracağız. Ama burada da arkadaşımız uyardı. Teşekkür ediyorum. Bir şey yapmayalım yani.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun.
Yerel yönetimin tutumu nasıl?
Şimdi yerel yönetimin tutumu şu. Daha önce iki dönem burada AKP hükümet iktidarı vardı yerel yönetimde.
Tutuyor mu yani?
AKP iktidarı son derece maden yanlısı ve madene çok büyük destek veren bugüne kadar bir anlayış içerisindeydi. Zaten bugüne kadar burada kalmalarının temel nedeni eski yerel yönetimdir. Şimdi yerel yönetim değişti bir nebze, öyle söyleyelim. Ama bu arkadaşlarımız da MHP'ye geçti. Bu arkadaşlarımız da çok ortada görünmek istemiyorlar. Ancak biz size destek veririz falan gibi yaklaşımları var. Yani biz buna bile tamam diyoruz. Yani o kadar şey olduk artık. Çünkü önceki yerel yönetim anlayışı bu maden şirketiyle, Europon Nikel'le 16,5 milyon dolarlık bir protokol yapmıştı. Buraya maden arıtma tesisi yapacaktı. İşte birçok yerlere yardımlar yapacaktı. Birçoğunu yaptı zaten ama bu arıtma tesisini gerçekleştiremedi. Biz bu yeni yerel yönetimi, MHP yönetimini zorluyoruz. Aynı zamanda MHP TURÇEP'in de bileşenidir üstelik. Yani 47 bileşenin içerisinde MHP de var. Ama sağından solundan işte destek oluruz diyorlar ama gerçek anlamda bir destek olduğunu şu ana kadar görmedik.
Peki nasıl bu ruh haliyle yaşayabiliyorlar? Onları konuşabiliriz sizce?
Yani
Çünkü onların da çocukları, aileleri var. Sonuçta bu kasaba.
muhakkak şöyle söyleyelim onu da. Turgutlu'nun çok değişik bir yapısı var. Şimdi daha önce Turgutlu'da işte geçen dönemde 20 bin oyu olan MHP 42.600 oy aldı. O da sanıyoruz ki eski şeye tepki olsun diye öyle bir yaklaşım var. Yani bunları tabii ayaküstü konuşmak çok şey değil.
Yo, hayır. Mesele siyaset meselesi değil. Kasabalıysan zaten ona sahip çıkman gerekiyor.
Kesinlikle öyle ama şu var, yani kasabalı diye herkes de sahip çıkmıyor. Onu da bilmemiz gerekiyor.
Şimdi bir sloganımız var ya, Eşme'den Çeşme'ye kadar.
Evet,
Sadece Turgutlu'nun değil, Eşme ile Çeşme arasındaki bütün, biz sizden bir gün önce öleceğiz. Bir gün önce.
evet.
Bir gün sonra siz de öleceksiniz. Yani Çeşmeliler de bir gün sonra ölecek yani, buna emin olun.
Aynen 100.
Yani o kadar çok geniş alana zarar verecek bu maden. Sülfürik asit yağmurlarına maruz kalacak.
Evet.
Belki Aydın Ovası'na kadar, Sök Ovası'na kadar uzanacağını söyleyebilirim adamları.
Aynen öyle. Yani kimse bilemiyor onu.
Yani Türkiye'nin sorunu dememizin nedeni birazcık da onda. Yani sadece Turgutlu'nun sorunu değil arkadaşlar.
İşte Türkiye'nin sorunu oldu artık. Yani Çaldağı Türkiye'nin sorunu.
Açıklamanız için teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için.
Gidebiliriz arkadaşlar.
Çok sağ olun. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Yürüyüşümüze devam ediyoruz.